Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mad City oynuyoruz. Açın lan kapıyı. Alayınızı yumruklayacağım beyler. Gel lan, aç lan kapıyı. Hı, hı. Hı, hadi lan aç kapıyı. Reset çekelim. Allah, çok güzel reset çektim ya. Ulan açın lan kapıyı. Ulan öldüreceğim ulan. Siz kimsiniz abi? Ha tamam. Ben yan suça <laughs> girdim de böyle suçlu olarak buraya. Suçsuz olarak girdim de suçlu olarak çıkmayayım. Şöyle hemen metal geldim. Oley metal. Çöp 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 çöp. Çöpü karıştır. Bu metal olduğuna emin miyiz? Plastik buldum. Plastik. Bu ne lan? Ama bunun plastik olduğuna emin miyiz? Kare bir şey bu. Of, çok iyi be. Lockpick. Lockpick buldum. Prison. Kaçabilirmişim bundan. Ama buradan kaçamam ki. Bakın şöyle bir şey buldum. Ama bunu kullanamam. Sonra belki. Şurada bir çıkış kapısı var ama oradan çıkamam. O yüzden güzel bir yerden çıkacağım. Şimdi öncelikle mining'i aldım. Bu kazmayla bir yere kazacağız hemen. Duvarı. Evet, şimdi duvarı kazacağız. Kanalizasyondan da kaçabilirdim ya. Ama hammer'ı bul 2 saat. Ne yapalım? 2 saat hammer'ı mı bulacağız? Neyse. Evet, devam ediyoruz kazmaya. Bayağı kastım he. Bayağı kazdım. Buradan sonra biterse çok kötü olur he. Quit. Bırak şu işi, madenin işini. Allahu Ekber. Hemen şöyle spawn bot. Botu spawnladım.
Şimdi oradaki gemiye doğru gideceğiz, şu gemi işaretine doğru. Çünkü bizim mekan orada olacak. Hazır ilk soygunumuzu değildi. Yani benim kaçıncı soygunum bilmiyorum. Ama videodaki ilk soygunumu yaparım. Bu arada hiç iyi kullanamam motoru falan. Bu oyunda çok kayıyor ya. Abi ne uzakmış. Abi çarpacağız çarpacağız ya. Hiç kullanamıyorum ki ben bunları. Buraya kadar zar zor kullanıyorum ya. Çok zor döndürülüyor. Abi polis mi onlar? Abi polisse yandık biz. Gidiyorum şu an. Abi ilk defa böyle kaçabildim ya. Ben çoğu zaman çünkü biraz değişik yollarla kaçıyor. Abi süper kötü var ya. Ana cellat 36 mı? Yok 52. Cellat ve 52 bu. Neyse. Hoppa. Oğlum. Abi. Heh, yürü yürü. Zıplayamadım daha demin ya. Hoppa. Olmuyor be. Hadi yürü yürü. Ama ben niye bu kadar parkur nubuyum ya? Ben şöyle atlayayım bu sefer. Eğil. Hop.
Abi. Şimdi zıplayamadım. Bu ne ya? Hemen direkt yürüyeceğim ha. Hı? Lan. Ha. Sonunda be. Şöyle goldların hepsini alacağım. Alabildiğin kadar al. Hı. Abi sıkıştım. Yo. Niye buraya atarlar beni ya? Delireceğim. Delireceğim. Neyse yolda şuraya falan da soyarım. Yüzmekten nefret ediyorum. Dur botu çağırayım bari. Daha Camaro değil bot. Bot çağırana kadar oraya gitmiştim de boş ver. Valla ben rahatım. Şu an 1800 şey gelecek. Lira gelecek. Hepsi cash işte. Money. Doğru tahminmiş. Ha, şu üstümü değiştireyim mi? Rahat bir şeyler giyeyim. Oh no. Şimdi ben nereye gidip soysam ki? Ben normalde kumarhaneye soyuyordum. Bu sefer de elmasçıyı soyayım bari. Çok sıfır ya. Abi.
Dedim. Bana abi elmasçıya gidiyorum. İş kapalı değildir. Allah gidiyorum. Abi ben sürmeyi bilmiyorum. <laughs> Sıkıntı bu geldi de yanıma. Açsana be kanka burayı. Ben al da git. Abi. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Ben videoyu unutmuşum yalnız. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.